Merhaba kıymetli dostlar. Bugün yine mutlu günümden birini yaşıyorum. Şu anda zavallı Türk çiftçilerimizin üzülerek söylemekte kaldığım bu değerli yeşil gübreyi yakmaktaydılar. Bunu üzgünlükle söylüyorum. Ama elhamdülillah Aysa Organik olarak bu ürünümü şu anda yeşil fosil olarak hizmetinize sunacağız. Çünkü arkadaşlar bu ürünümüzün içerisinde son derece çok değerli besin kaynakları var. Aynı zamanda şu bulunan fındık, boş fındıklarımız süper bir potasyum kaynağı, süper fosfor kaynağı, mükemmel potasyum kaynağı var arkadaşlar. Allah'ın izniyle işte gördüğünüz gibi bugün bayağı yüklü bir ürünüm geldi. Bunu en kısa zamanda küçük parçacıklar haline getireceğiz, değirmene vereceğiz. Bunu çalışmalarını yapacağız. Zaten bunun üzerinde uzun bir süredir çalışma yapmaktaydım. Güzel sonuçları görmekteyiz. Bundan sonra daha da fazla, daha da güzel, daha da bizleri onure edici X bir ülkede var, biz niye yapmıyoruz cümlelerine Allah'ın izniyle dur diyeceğiz. Bunun ilki olmaktan da çok mutluyuz. Ekibim olarak, grubum olarak çok mutluyuz. İsteyen arkadaşlar varsa biz hazırız. Bunu küçük, bunlar bak bu çok yıl önce yapılan bir çalışmaydı. Zaten onlar küçük parçalara ayrılmış ama bu taneler kolay kolay erimiyor. Biz bunu değirmenden geçireceğiz. Bu da fosil hale gelecek. Humus haline gelecek arkadaşlar. Değerli dostlar, inşallah Karadeniz çiftçisi aklını başına alır.
Batısıyla, doğusuyla, Orta Karadeniz'iyle bunu topraklarına kazandırır. Benim burada diyeceğim fazla bir şey yok. Sade bu güzel çalışmayı sizinle paylaşmak istedim. Bu ürünün de çok değerli bir ürün olduğunu sizlere beyan etmekteyim. Umarım duyarlı arkadaşlar bunlarla hemfikir olurlar. Bahçelerini mağdur etmezler. Her zaman söylediğim gibi 3 ton fındık üreticisi arkadaşımız bunu geri dönüşüm yaparak 1 lira kimyasal gübreye para vermeden fevkalade toprağını güçlendirmiş olur. Bitkisini güçlendirmiş olur değerli arkadaşlar. Ben o nedenle bugün bu konuyu işliyorum. İçerisinde onlarca besin kaynağı var. Eksik olanları bitki buradan alacak. En güzel bir şekilde sağlıklı bir bitki köklenmesi, bitki yetişmesi ve meyve tutumu oluşacak. Zaten biz toprağımızın organik yapısını artırdığımızda değerli dostlar, otomatikmen kendiliğinden birçok şeyler çözüme kavuşacak. Güçlü toprak, güçlü köklenme, güçlü meyve tutumu. Tabii bunlar bu güç durumu elde ettikten sonra arkadaşlar ufak bir rutuş işler kalıyor. Yapraktan da ufak bir besleme yaptığınız takdirde umarım çok güzel sonuçlara çiftçi arkadaşlar varmış olur. Teknik ve detaylı konulara girmek istemiyorum. Sade bu ürünümüzün çok değerli bir ürün olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu konuyu kesinlikle ihmal etmesinler. Şimdi bizi tabi dinleyen birçok duyarlı arkadaşımız çok güzel memnuniyetliklerini bizlere ileteceğini de biliyorum. Benim ve beni izleyen arkadaşlar, bizleri izleyen arkadaşlar ne kadar isyan ettiğimi diğer videolarımda görmüşlerdir. Değerli arkadaşlar, ben fazla bu konu daha bir şey demek istemiyorum. Umarım ne demek istediğimi iyi anladınız. Saygı, sevgi ve sağlıcakla kalınız diyorum. Hepimize hayırlı olsun. Aysa Organik.